Ormancı Türküsü'nün hikayesi. Ormancı Türküsü bin dokuz yüz kırk altı yılında Muğla'nın Geneves köyündeki Belen kahvesinde yaşanan gerçek bir olay üzerine değirmenci Pisili Tahir Usta tarafından söylenmiş bir türküdür. Gevenes mahallesinde bin dokuz yüz yirmi iki yılında dünyaya gelen Mustafa Şahbudak bir ağa çocuğudur. Mustafa'nın en yakın arkadaşı köy muhtarı Tevfik Cezayir'dir. Her ikisi de genç insanlardır. Her akşam köy kahvesinde, yani Belen kahvesinde dama oynayan bu iki arkadaşın iddialı ve dostane karşılaşmaları ilgi ile izlenmektedir. bin dokuz yüz kırk altı yılının bir Temmuz gününde Mustafa ve muhtar yine dama tahtasının başına otururlar. Oyun esnasında Sarı Mehmet lakaplı orman memuru Mehmet, Ormancı Mehmet çıkar gelir. Mehmet sarhoştur. Bir gün önce komşu çiftlik mahallesinde yangın çıkmıştır. Ormancı Mehmet yangın evrakının bir an önce ilçeye götürülmesi için bekçiyi muhtardan ister. Ancak bu arada bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinin evrakları da Yatağan'a götürülmesi gerekmektedir. Her türlü evrak Yatağan'a köy bekçisi tarafından götürülmektedir. Muhtar Tevfik olmaz. Daha acil olan seçim sonuçlarının ulaştırılması gerekiyor. Bekçiyi gönderemem der. Bunun üzerine muhtar ile ormancı arasında bir tartışma başlar. Muhtar Tevfik, ayıp ediyorsun Mehmet, bize müsaade et der ve oyuna devam eder. Ormancı Mehmet dama masasına bir yumruk vurur. Mustafa bunu hazmedemez, yerinden kalkar, tahammül edemez ve ormancıyı tokatlar. Olayın büyüyeceğini anlayan köylüler ormancıyı sakinleşmesi için kahvenin arka tarafına götürürler.
Ormancı küfürler savurmaktadır. Küfürler Mustafa'nın tahammül sınırını zorlar. Mustafa yerinden kalkar, ormancının üzerine yürür. Ormancı Mehmet de kamasını çıkartır ve Mustafa'yı kolundan yaralar. O zaman Mustafa ormancıyı korkutmak için belinden silahını çıkarır ve yere doğru ateş eder. Muhtar Tevfik ormancının ikinci defa kama vurmasını engellemek için elini tutar. Fakat Mustafa ise tetiği çoktan ateşlemiştir, çekmiştir ve kurşun Muhtar Tevfik'e isabet eder. Arkadaşına isabet eder. Ormancı Mehmet bunun üzerine kaçmaya başlar. Mustafa ormancı kaçmasın diye bir el daha ateş eder. Bu ateş de öldürmek için değil, kaçmasına engel olmak içindir. İkinci atışta, ikinci atışta Ormancı Mehmet yere düşer. Arka cebinde tütün tabakası olduğu için yaralanmaz. Fakat Muhtar Tevfik kanlar içerisindedir. O günün imkansızlığında Tevfik'i tahta bir sal ile köyden yirmi üç kilometre uzaklıktaki devlet hastanesine götürürler. Çok kan kaybetmiştir. Mustafa doktorlara yalvararak onu kurtarın der. O arada Muhtar Tevfik arkadaşı Mustafa'yı yanına çağırır ve ben öleceğim hakkını helal et der ve can verir. Mustafa en yakın arkadaşını öldürdüğü için teslim olur ve dört yıl hapis alır, ceza alır. Ama arkadaşını öldürdüğü için kahreder. Ormancı Mehmet de tayinini ister ve köyden ayrılır. Mustafa'nın akrabası olan değirmenci Pissi Tahir Usta, Gevenez köyünde yaşanan bu acı olayı türküsünü söyler ve besteler. Bu türküyü Müzeyyen Senar, Sümer Ezgü, Hale Gür, Ahmet Günden, Tolga Çandar, Kübat, İbrahim Tatlıses ve birçok sanatçı söylemiştir. Çok güzel bir türkü ve dillerden dile söylene gelmiştir. Şimdi bu türküyü sizler için icra etmek istiyorum. Keyifli dinlemeler.
Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Laf anlamaz ormancı, çekmiş kafayı. Söz dinlemez ormancı, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüzün suları da hoştur içmeye, hoştur içmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. İçinde köprüsü var gelip geçmeye. Sevdiğimi vurdular da hiç mi hiçine, hiç mi hiçine. Yazık ettin ormancı köyün iki gencine. Yazık ettin ormancı köyün iki gencine. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Köyümüze bıraktın yoktan bir acı.